Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligde kalma mücadelesi veren Brest ile ligin orta halli ekiplerinden Clermont karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brest, deplasman ekibi Clermont'u ağırlıyor. Ev sahibi Brest bir puan alabilirse ligde kalacak ve ligde kalmakta zorlanmayacak bence. Deplasman ekibi Clermont ise Avrupa Ligi mücadelesi vermek istiyor fakat işi çok zor. Yine de oynadığı oyun son haftalarda gerçekten çok etkili diyebilirim. Bu deplasmanda da ben Clermont'un en azından bir puan alacağını düşünüyorum. Vams, tahmin ÇŞ 02 oran 1.46.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.